Ya biz kime karışıyoruz? Biz kime karışıyoruz? Kimin içkisine karışıyoruz? Anlatıyoruz. İçmeyin diyoruz. Kime anlatıyoruz? Camiye gelen Müslümanlara anlatıyoruz. Sen zaten camiye uğramıyorsun. Senin ve senin gibiler. Ondan sonra cami hutbesine karışıyorsun. Cami vaazına karışıyorsun. Camiye girdiğini gören yok. Camiyle alakan yok. Allah'la alakan yok. O hutbede bunu niye söyledi? Sana ne ulan? Asıl sana ne ulan? Hutbede biz ne okuyorsak sana ne ulan aslında? O lafı benim söylemem lazım. Sana ne? Sana okumadık ki biz onu. Sen git. Ağacı mı süslüyorsun? Üstüne mi çıkıp tepiniyorsun? Ağacın üstüne mi oturuyorsun? Altında mı yatıyorsun? Domuz mu yiyorsun? İçki mi içiyorsun? Sana ne? Andavallı. Diyanet'in hutbesinden, hocaların sakalından, Müslümanların sarığından, cübbesinden sana ne? Deliriyorlar. Çünkü onlar neyi hayal ediyorlar hala? bin dokuz yüz otuzların ve kırkların diyanetini istiyorlar. Şimdi tabii dizlerini dövüyorlar. Dizlerini dövüyorlar. Ulan nereden nereye geldik diyorlar. Deliriyorlar. Ama avuçlarını yalarlar. O otuzlar kırklar tarihte kaldı artık. Bak belgeleri de dökülüyor ortaya. Bugün isteyenler çam ağacı süslesinler. Kimseye karışmıyoruz. İsteyen çam ağacı süslesin. Biz Allah'ın izniyle askerimizle, polisimizle, istihbaratımızla, Suriyeli kardeşlerimizle Halep'i ve Şam'ı süslüyoruz Türk bayraklarıyla. Siz çam süsleyin. Biz Şam'ı süslüyoruz şanlı Türk bayrağımızla. Yani bu zındıkların derdi Diyanet İşleri Başkanlığı değil, Halil Konakçı değil, falanca hoca değil, filanca hutbe değil. Adamlar ayetlerden rahatsız. Bu adamlar bundan birkaç ay önce tesettür ayeti okundu diye hutbede bu saçmalıkları bırakın dedi. Bu adamlar. Kim bunlar? O, o cenahın temsilcileri yani. O cenahın gazetecileri, o cenahın politikacıları. Adamlar ayetlerden rahatsız. Çıkıyorlar bu ve bunun türevleri. Sana ne diyor? Diyanet diyor. Sana ne diyor? Ağacımı da süslerim diyor. İçkimi de içerim diyor. Sana ne diyor? Ne karışıyorsun diyor. Ölülerimi yad edeceğim diyor yılbaşında. Kadeh kaldıracağım diyor ölülerime diyor. Ölülerini yad edecekmiş. Kadeh kaldıracakmış. Ya sen hiçbir Müslümanın ölülerini içkiyle andığını duydun mu? Allah rahmet etsin ya diye rakı içtiğini gören var mı böyle bir şey? Bunlar Müslüman adeti değil bunlar ya. Bunlar Müslüman işi değil. Ya biz gerek Diyanet İşleri Başkanlığı olsun, gerek gayri resmi hocalarımız olsun. Kimin gidip evinden süslediği ağacı söküp sokağa attık? Kimin içtiği içkiyi elinden alıp da yere atıp kırdık? Kimin? Duydunuz mu böyle bir vaka? Yok. Böyle bir vaka bulun bana. Yok, belki bir tane iki tane bir delinin yani yapmaması gereken işi yapmış olabilir. Her yerde çıkabilir. Böyle bir şey yaptık mı biz? Benim kadar şu an en sert konuşan biri var mı? Keskin.
Benim birinin gidip elinden içki şişesini alıp, hatta sigaradan nefret ederim haram diye anlatırım. Birinin elinden sigara söküp aldığımı cebinden gördünüz mü? Alıp zorla. Tavsiye etmişimdir. At bunu kullanma, at çöpe demişimdir. Şimdi biz hocalar olarak, Diyanet İşleri Başkanlığı olarak, gerek resmi hocalar, gerek gayri resmi hocalar da bir sürü yok mu ülkemizde gayri resmi? Diyanete bağlı değil. Adam bir sürü hocalarımız var, çok güzel. İlim ehli. Bizim görevimiz, vazifemiz neydi? Tebliğ yapmak, tebliğ. Yani irşat vaziyeti, iletmek, aracı. Yani Kur'an'dakini nakletmek. Biz kürsülerde ya da hutbelerde emretmiyoruz. Emretmiyoruz yani. Biz de kürsülerde, sohbetlerde görevimiz dini anlatmak. Geçen hafta güzel bir hutbe okuduk. Yeni yıl kutlamaları, yeni yıl kutlamaları İslami değildir diye kibar ve zarif bir hutbe yazmış. Ankara'dan kim yazdıysa artık onu. Onlar benim gibi değil. Ben dalıyorum kafasına gözüne olayın. Bir gün gelecek o da olacak. Yani hutbelerde öyle diyecek. Kutlamayın, bu bir küfürdür, bu haramdır diye bunlar da konuşulacak. Bundan dahi rahatsız oluyorlar. Bundan dahi rahatsız oluyorlar. Dün de bahsettim Üsküdar'daki vaazımızda. Bundan dahi rahatsız oluyorlar. Sana ne? Andavallı, Diyanet'in hutbesinden, hocaların sakalından, Müslümanların sarığından, cübbesinden sana ne? Deliriyorlar. Çünkü onlar neyi hayal ediyorlar hala? bin dokuz yüz otuzların ve kırkların Diyanetini istiyorlar. Şimdi tabii dizlerini dövüyorlar. Dizlerini dövüyorlar. Ulan nereden nereye geldik diyorlar. Deliriyorlar. Ama avuçlarını yalarlar. O otuzlar kırklar tarihte kaldı artık. Bak belgeleri de dökülüyor ortaya. Bunlarla sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bugün isteyenler çam ağacı süslesinler. Kimseye karışmıyoruz. İsteyen çam ağacı süslesin. Biz Allah'ın izniyle askerimizle, polisimizle, istihbaratımızla, Suriyeli kardeşlerimizle Halep'i ve Şam'ı süslüyoruz Türk bayraklarıyla. Siz çam süsleyin. Biz Şam'ı süslüyoruz şanlı Türk bayrağımızla. Elhamdülillah.